Merhaba arkadaşlar. Yalı çapığında Halis Koha zaferi Ferit'in mutluluğuna seyranın gölgesi damga vurdu. Biziye Halis sağını şaşırtan ilanı ve seyranın hastalığı sorusu damga vurdu. Ferit Seyran'la çıkmak üzereyken Hatice ile tartıştı. Karısını peris götürüp Londra'ya gitti. Yalıçak'ın sezon finalinde neler yaşanacak? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza. Abone, abone olmayı ve like atmayı unutmayın